Geçmek bilmedi. Geçiyordu. Son üç senedir iyi tedavi görüyordum ben. Lityum çok güzel işe yaramıştı. Son iki üç ayda patladım. Hiç iki üç ay uzun sürdüğü olmamıştı. Son üç senedir. Yani ondan öncesinde tabii yıllar süren depresyonlarım olmuştu da. Son tedavide hiç iki üç ay süren depresyonum olmamıştı. Bu benim moralimi çok bozuyor. Yine mi eskisine döneceğim diye. Hani çektiğim acı bir yana anam sikiliyor. Bir yandan da vallahi korkuyorum. Yine mi eskisine döneceğim diye. İstemiyorum. Vallahi istemiyorum. Gücüm kalmadı oğlum lan direnecek. Vallahi gücüm kalmadı. Ya özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Böyle bir şey. Vallahi gücüm kalmadı ama. Anasını sikeyim gücüm kalmadı. Bence de, bence de mal. Amına koyayım.